Aşık ona, aşık.
Neden ağlıyor?
Aşık ona. Kemal, hayır gitme. Ben maça gelemeyeceğim.
Gitmem gerekiyor. Gitmem gerekiyor.
Maça gelemeyeceğim.
Gitmem gerekiyor.
Kemal, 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 yalvarırım bir fotoğraf.
Hadi Kemal,
Kemal bir dakika.
Bak. Babam nerede?
<laughs> Firuze buldum bak sonunda. Kemal Kemal dedi.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi kalpli. Ama Damon oynatmıyor. Çok iyi. Onu çok seviyorum, hep seveceğim.
Ona ne söylemek istersin?
<laughs> Çok iyi kalpli. Çok iyi. İnşallah başka zaman bir yerde daha görürüm. Çok seviyorum onu. Baksanıza arkamda bile onun ismi var.
Anfield Road'da Liverpool Beşiktaş'ı sekiz taş yaptığı gece.
Gerrard ve beşinci Liverpool golü olarak.
Tecavüz kaçınılmazsa zevk almayı bileceksin o zaman abi, ne diyeyim yani.
Maç bitiyor, Fenerbahçeliler seviniyor. Sevgili seyirciler, Fenerbahçeliler seviniyor. Bursa'dan net bir bilgi almaya çalışıyoruz ama Fenerbahçe, Fenerbahçe şampiyon gibi seviniyor.
Evet, net bilgi Bursa'nın iki bir kazandığı yönünde ama sahanın içi ana baba günü oldu sevgili izleyiciler.
iki bin dokuz iki bin on şampiyonu
Ve Kadıköy'ü yıkan ikinci anons yapıldı. Sevinç bir anda şoka dönüştü.
Arkadaşlar bitmemiş. Bursa. Bursa bitmiyor. Boşaltın sahayı arkadaşlar. Bursa yanlış bilgi yapmış. Boşaltın.
Nasıl Bursa şampiyon ya Uğur? Ne diyor ya?
Yok be kardeşim, adam söylüyor.
Anons yaptı abi adam.
Şampiyon herif ya.
Bursa şampiyon yazıyor. iki bir.
Ee, gerçekten de Galatasaray için değişik, üzücü bir maç oldu.
Yani oynamadan nasıl maç alınır? Bunu bütün Türkiye gördü. Yapamaz ya. Yok böyle bir antrenör. Böyle, bu, böyle bir şey yok ya. Yani bu Galatasaraylılar yazıktır ya. Biz başka bir şey istemedik. Ya bu sezonu tamam kapattık. Şampiyonluk istemedik. Avrupa'da istemedik. Türkiye Kupası istemedik. Bir maç istedik ya. Ben bilmiyorum bu işi yapamıyorum de ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok abi ya. Yok Allah aşkına yok ya. İlk derbiyi Galatasaray bu sezonda mağlup oldu. Bu olacak yakıştı mı bize ya? Filan hiç demesi lazım ya. Diyecek ki ben ben bütün Galatasaraylıların daha yüzüne bakamam. Bu akşam takacak bağlını doğru şey. Bugün bugün nerede orası bilmiyorum işte Roma'yı. Ya, ya böyle hakikaten olmaz böyle bir şey ya. Dediler ki bir maç istiyoruz bari. Fenerbahçe maçını istiyoruz dediler. Başka bir şey istemedik insanlar ya. Abi sokağa çıkacak halimiz kalmadı ya. Yazık günahtı ya. Bugünkü hakikaten bugün ben bir faciayım. Hakikaten kendim faciayım. Kendim patlayacağım. Yani hakikaten patlayacağım. Yazık günah ya. İnsanlar ağlıyor abi ya. Böyle bir şey olamaz mı ya?
on yıldır Fenerbahçe'yi ne içeride ne dışarıda yenemiyoruz. Ne zaman yeneceğiz ya? Maçtan sonra forma değiştiriyorlar sen. Ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim? E, ha, geçen
Bugün Kayseri'nin bugün bugün Kayseri'nin halkına hırsız diyen hacı kendi hırsızdır. Hırsız hacı. He hırsızsın hacı.
Benim telefon siz hırsız mı? Benim telefon aldı. Kim aldı? Hırsız kim? Bak, hırsız!
Taraftarları hırsızlıkla suçlayan Hacı otobüsün camlarını da yumrukladı. Hacı'nın öfkesinin boşa olduğu paltosunun cebinden telefonu çıkınca anlaşıldı. Ancak Hacı Kayserilerin kalbini kırmıştı bir kez.
Beşiktaş'ın hikayesi büyük bir sevdaydı. Siyahla beyazdı büyük aşkın adı. Oh yeah! Bir de çarşı vardı, çılgın mı çılgın, Beşiktaş'a büyük bir aşk beslerdi. Oh yeah! Deplasmana da giderdi taraftar. İnönü'ye her maç gittiği gibi tarihi yazmasını da bilirdi. Namağlup şampiyon olduğu gibi. Oh yeah! Beşiktaş büyüktür, vardır planı, taraftarı coşturmaktır amacı. Getirir Quaresma, Gomez ve Güneş'i, diğer takımları elbet çıldırtır bu. Tabii tabii. Her takıma saldırır üç puan yeminiyle, büyük taraftar alkışlar kara kartalı. Sevinmek için biz sevmedik ki seni, sen yeni sen bile umurumuzda değil ki. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
altmış bir oldu amına koyayım. altmış birde gol yemeyelim.
Persie geliyor. Van Persie vurdu, dört oldu. Van Persie. Dakika altmış bir. Ara
Yalakalık yapma lan! Yalakalık yapma orospu çocuğu! Yalakalık yapma lan!
Otur! Salaklaşma beni!
Yavşağa bak sen! Alex. Are you player? Are you player? Are you player? Are you big player? Are you big player? Are you big player? Fuck off you! Fuck off! Fuck off! Are you? Are you big player?
Para haram olsun hayvan!
Fuck off! Fuck off! Küfür etme lan! Küfür etme lan! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Bana küfrediyor. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu Keşban. Orospu çocuğu.
Dört, dört tane Fener'den yedin. Dört tane de o şey, şeyden yedin.
Yemedik, yemedik. Yemedik tamam mı? Yemedik.
Dört dört ne oldu? Yine sekiz oldu.
Sekiz olmadı. Biz Liverpool'dan bile sekiz tane yemedik. Kabul etmiyorum tamam mı? Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Ulan kabul
Sekiz taş oldunuz yine.
Biz sekiz taş değiliz. Sen bize sekiz taş diyemezsin.
Niye? Ka- kaç kaç bitti yine? Dört bizden yediniz. Dört de o.
Sizden yemedik dört tane.
Dört iki bitti maç yine.
Dört tane yemedik kimseden tamam mı? Sizden yemedik.
Dört dört sekiz. Kaç oldu?
Yalancı. Çarpılırsın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Allah peygambere küfür etme tamam mı? Allah peygambere küfür etme.
Sekiz. E, ne oldu? Yine sekiz taş oldunuz.
Biz sekiz taş olmadık. Tamam mı?
Ha, kaç kaç oldu?
Sekiz taş olmadık. Yalancı. Biz dört yemedik sizden tamam mı? Yemedik. Yemedik yemedik.
Ulan Fener'den bile dört yediniz.
Yemedik.
Liverpool'dan kaç yediniz?
Si, bir tane. Yemedik tamam mı? Yemedik. Yemedik yemedik. Yemedik ulan.
Sekiz taş oldunuz yine.
Yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yemedik yemedik.
Montun, montunu yere vurma oğlum, üstüne giyeceksin.
Yemedik yemedik. Yemedik. Yemedik ulan. Yemedik ulan yemedik. Yemedik yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yemedik yemedik. Yemedik ulan yemedik. Yemedik ulan yemedik.
Futbolun holiganlığını en baba yapan da Galatasaray taraftarı. Bunu da bildiklerinden yok işte Kadıköy'e gelemezler. Al buraları yürüsün, herkes Galatasaray'dan. Bunu iyi bilsinler. Kendilerine ayaklarını denk alsınlar. Yani, akıllı olsunlar. Yani. Evet. Evet, el elden üstündür yani. Bin Galatasaraylı bence on bin Fenerli yok eder yani.